Yıllardır kızlara diyorlar ki mesaj attı aman ha sakın ha sakın hemen dönme. İlk buluşma teklifini hemen kabul etme, kolay kadın olursun. Sakın ha sakın erkek kim köpek ya, biraz beklesin sürünsün biraz. Dediler dediler dediler. Kızlar kurudu hala evde. Biyolojik saatleri geçiyor, bunlar çocuk doğuracak, hepsi yuva kuracak yuva. Şu kızlara şu akılları vermekten vazgeçin artık. Yani abi alttan gelen jenerasyonu görmüyor musunuz? Şu genç yeni yetişen nesil kızlar nasıl iş bilir, nasıl muhabbet bilir. Hiç erkeğe iletişim konusunda sorun yaşatmıyorlar. Pat diye görüşüyorlar. Efendim değersiz olursun. Hayır, hiç de değersiz falan olmuyor kız. Yani gayet hakkıyla iletişimini kuruyor ve erkekten alması gereken o hakkı söke söke çekip alıyor. Yani güzellikleri yaşatmazsan gittiğin zaman kıymetin bilinmez ki. Değil mi? O yüzden lütfen şu erkek kim oluyor egosundan bir kurtulun. Lütfen arkadaşlar. Eğer erkeklerin de ne istediğini anlayabilirseniz, bakın saçmalayan adamlardan bahsetmiyorum. Düzgün adamların da ne istediğini, nasıl bir iletişim kurmak istediğini anlarsanız eliniz daha güçlü olur. Dinleyin, kulak verin bana.